Merhabalar arkadaşlar. Ben OyunLarShov'dan Hasan. Bugün sizlerle birlikte yeni serimiz Minecraft'ta ilk adımımızı atıyoruz. Ee, pardon, biraz kasma oldu. Video çekiyordum normalde, hani bunu da çektim. Birazcık kasma var ama şöyle yaparsam sanırım kasma olmaz gibi. Çok kısa oldu ama olsun diyorum. Mod tanıtımı, mod tanıtımı ile ilgili bir şeyler yapacağım. İlk her videoda üç mod tanıtacağım. Modları Skydaz'dan kuracağım. Kurdum. Ee, bu mod kurma şeyini yani göstermiş, göstereceğim. Onun için bir videoda da gelecek. Tabi ama önceden önce bu video gelecek, sonra o video gelecek. Evet, ilk modumuzun adı gemiler modu. Şu çok mu kısa oldu be? Mecbur idare edeceğiz artık böyle. Şöyle time set bir yapalım. Evet, gündüz daha iyi. Daha iyi. Şimdi brightness modu, şu ayarları falan bir kontrol edeyim. Tamam. İlk modumuzun adı bilgisayar modu. Yani furniture mod. Yani koltuk falan filan var. Bence yararlı bir mod. Hammer da var. Ee, furniture mod diye bir şey. Bu furniture modda koltuklar var. Bilgisayarımızda var bir adet. Bu bilgisayarla alışveriş yapabiliyorsunuz bizim karşılığında. Normal survival'da da oynayabilecek bir şey. Şimdi burada koltuklar var. Bir sürü renk koltuklar var ama ben bunları aldım şimdilik. Oturabiliyorsunuz istediğiniz koltuğa. İstediğiniz şekilde oturabiliyorsunuz. Evet, şimdi evet, devam edelim. Şimdi bir sonraki şey gemi modu arkadaşlar. Gemi modunda öyle fazla mod yok. Neden bu kadar kastığını ben de bilmiyorum. Şuradan fazla programları kapatayım. Evet, neyse, kasma var biraz ama olacak o kadar yani. Hazır video çekiyorum. Aşağı in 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 in. Ama ben bunu bıraktım. Evet, neyse, artık bunu idare edeceğiz arkadaşlar. Hmm. Şimdi gemi modunda bu var. Punt diye bir şey bu. Sonra şu var. Şu şekilde. Bir de koy var işte. Hoy, hoy var. Hoy da şöyle büyük bir şekilde var. Şimdi motosiklet moduna geçtik arkadaşlar. Burası biraz sesli bir yer. Sesli bir mod olacak. Böyle renkli renkli motorlar var. Bu motorları tabii ki de kullanabiliyoruz. Neden yoksa motor motor? Evet, tabii takılabiliyor bu giderken ara sıra ama normal bir şey yani, olabilir böyle. Evet derken Minecraft var. Evet, düzeldi. Gördüğünüz gibi istediğimiz gibi sürebiliyoruz.
Bir dahaki mod tanıtım videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Kasmasın, kasmasın. Videoda çözmüş olacağız. İnşallah görüşmek üzere. Hoşçakalın.